Belediye Başkanım, Başkan Vekilim, saygıdeğer şehit yakınları ve gazilerimiz, değerli Marmarisler. 99 yıl önce dünyanın en güçlü donanmalarının bir araya gelerek oluşturduğu yenilmez denilen bir armadaya karşı kazandığımız Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümünü büyük bir heyecan, coşku ve gururla kutluyoruz. Her yıl 18 Mart günü canlarını vatanları uğrunda feda eden adları bilinen veya bilinmeyen ancak her zaman kalbimize varlığını hissettiğimiz şehitlerimizi andığımız gündür. Bugün her zaman gurur duyduğumuz şanlı tarihimizi kanlarıyla yazan ve savaşta, barışta, eğitim ve tatbikatlarda, denizde, havada ve karada hayatlarını feda ederek bizlere kutsal vatan toprakları üzerinde bağımsız yaşama hakkını armağan eden aziz şehitlerimizin günüdür. Çanakkale Deniz Zaferi, vatanın bütünlüğü ve ulusun bağımsızlığı söz konusu olduğunda Türk ulusunun neleri başarabileceğinin en güzel kanıtıdır. Kısıtlı silah ve cephanesinin yanı sıra mütevazi donanmasıyla kendisinden çok üstün düşman kuvvetlerine karşı Türk insanının yurt sevgisi ve vatanını savunma azim ve kararlılığı ile neleri başarabileceğini tüm dünyaya kanıtlayan, Türk ulusunun kahramanlık ve fedakarlığını sergileyen çok mühim bir zaferdir.